Ya ne yapıyorsun? Ömer. Ya, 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 Ömer. Ömer, biri. Ayol, ne oluyor? Bu ses de ne böyle? <laughs> İsmail. Allah Ne oluyor ya? Ah, olsun kız. Doktor, kızı kaçıyor kaçırıyor. Genel, koş. Ömer. Ay. Ömer. Ya, ya burada. Ya, ya ne yapıyorsun ya? Ya, Kendine gel delirdin mi sen? Hiç bu kadar kendimde ben Ya bıraksana kolumu. Ya kimse yok mu? Ya Ömer. Ömer ne yapıyorsun ya? Ya bırak. Ömer. Ya. Geç. Ya. Olur, geç. Ömer. Ya ne yapıyorsun? Geç. Ömer. Ömer. Lakşın ya Ömer ya aç şu kapıyı! Bana her şeyi anlatana kadar buradan çıkmayacağız Gülru. Ay Allah'ım ya Rabbim ne diyeceğiz ya? Ne diyeceğiz biz Cihan'a şimdi? Ya biraz bekleyelim, belki konuşup geri dönerler. he. İki çay içerler, iki sohbet ederler, bizim doktor gene sırtına atar bizim kızı... ...aldığı gibi getirir, geri bırakır. Tövbe tövbe, evli barklı kadını sırtına attığı gibi götürdü yol adam. Artık benim edebim müsaade etmez ne yapacağını. Sana tövbe asıl anne, artık neyi ima ediyorsan. Ne Allah Allah, neyi ima edeceğiz? İma edecek bir şey mi kaldı Mesude, her şey ortada bence. Ama var ya çok şaşırdım ha, yani yemin ediyorum yıllardır... Koynumuzda yılan beslemişiz resmen. Ya resmen sapık çıktı bu doktor ya. Vallahi ırz düşmanı çıktı yani. Ne bağırışıyorsunuz böyle? Hı? Aa, aile meselelerini konuşuyoruz canım. Lafımızın da mı hesabını vereceğiz sana. Hem sen kapısız yerden mi çıktın? İnsan bir tıklatır kapıyı. Cevap vermeyin bana. Gülru Hanım nerede? Kocası yemeğe bekliyor. Ne oldu? Dilinizi mi yuttunuz? Nerede Gülrün? Aa, Halide Hanım. Hayırdır? Hanımının bu acılı gününde onu yalnız mı bıraktın? Ha? Terbiyesiz. Hadi, çağır şu kızı. Ne oluyor ya? Canım, kıza banyoda da mı rahat yok? ...kızcağız bize yardım etti, üstü başı kirlendi. Kocamın yanına böyle gitmeyeyim diye su dökünüyor. E çıksın yollarız elbet. Yollarız. Yani hazır gibi yetiştin de. E kaç saat banyoda kalacak bu kız ya? E illa ki çıkacak, kırklanacak mı bu? Banyoda değil mi? E nerede Gülruh? Ah, ah. Ya aç şu kapıyı artık. Konuşmanı bekliyorum Gülürüm. İkimiz İkimizde ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Cihan beni bekliyor. Şu anda muhtemelen polis çağırmıştır. Her şeyi mahvedeceksin yine. Her şeyi mahvedeceğim yine öyle mi? Ben senin neyini mahvettim Gülruh bugüne kadar? Söylesene neyini mahvettim? Tekneyi batırıp Cihan'ın gözünü açıp o zavallı evliliğini mi mahvettim? Boşanmadığına göre evliliğin kurtuldu değil mi? Ya sen hala neyi kabullenemiyorsun? Ben sana babamı toprağa verdiğim gün söyledim. Bitti dedim. Yoksun artık dedim. Ben unuttum bizi. Unuttun öyle mi? Bizi unuttun. Bunu da unuttun mu? Hı? Bir daha evli olduğumu unutma. Senin evliliğin gerçek mi böyle ha? Gözlerime bakıp söylesene. Ben Cihan'ın karısı oldum desene bana. Ömer bu yaptığın çok anlamsız. Zorbalık bu. Asıl senin yaptığın zorbalık. Bana yaptığın, kendine yaptığın zorbalık. Hala sana inanan o zavallı Cihan'a yaptığın zorbalık.